Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Selamlar hepinize. Çok güzel bir çanta yapacağız gene beraber. Tığımız 4,5 milimetrelik bir tığ. Bu makromemiz var. 6 numaralı gene. Şöyle iki bobin bunun için yeterli olacaktır. Birinci bu kapattığınız ilmeği de sayarak 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, tam buraya 47 tane zincir çekiyorum. Ben şimdi 6.dayım. 47 zincir çekerek gidiyorum. Şimdi 47 zincirimi çekiyorum. Bakın hafif böyle çevirin. Şuradan başlayarak bakın bu şekilde sık iğne yapıp şuralara batacağız. Böyle şu arkadaki, yani şu zincirin bu tarafına değil de şöyle çevirip şu gördüğünüz çıkıntılara, yani şu gördüğünüz ilmeklere batacağız. Şimdi ben bunu yaparak gene diğer başa kadar gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burada tam tamına 45 tane ilmeğimiz var. Bakın buraya kadar. Şimdi buraya döndüm. Bakın böyle. Herhangi bir şekilde zincir çekmiyorum ya da örmüyorum. Şöyle dönüyorum. Bir tanesini bakın şuradan atlayın. Şu ikinciye şöyle kaydırma yapıyorum. Şimdi bundan sonrasında bakın şuraları 1, 2, 3, burayı 9 tane, 9 ilmek öreceğim. 4, şöyle 5, şöyle 6, 9 tane ördüm. Bakın böyle. 9 tane ördükten sonra yanına şuraya 2. Aynı ilmeğin içerisine şöyle 1, gene aynı ilmeğin içerisine 2 kez batıyorsunuz. Ama diğer ilmeğin yanındaki ilmeğin içine bir tane. Ama diğer yanına 2 kez batıyorsunuz. Şimdi battınız. 2, 1, 2. Şimdi buraya geldiğinizde bakın burayı normal örün. Ama ördükten sonra tam buraya bir tane ayracı takın. Şöyle ilk ayracımızı şuraya bir takalım. Burası çanta bitiminden beri hep ayracı takarak gideceğimiz yer. Şimdi ne oldu? Ayracı taktığımız yerle birlikte sayın 1, şöyle 2, şöyle 3, 4, şöyle 5, tam tamına 17 yapacağız. 8, 9, 17. Şimdi burayı 17 yaptım. Şimdi 17'den sonra buraya bir tane daha ayracımızı şöyle takıyorum. Bakın bu ayraçlar çanta bitimine kadar buradan çıkarılmayacak. Yani bu şekilde 17 sayısını yaparak gideceğiz. Tam bunun yanına iki kez aynı ilmeğin içerisine. Yani şuradaki artırmamızın aynısını burada yapıyorum. Yanına bir tane, diğer yanına 1 ve 2. Aynı ilmeğin içerisine 2, 1, 2. Sonrasında burada 9 tane olacak. 1, 2, şöyle 8, şöyle 9. Ne yaptık? Burada 9 yaptık. 2, 1, 2. Burada da bakın uçta da 9 yaptık. 2, 1, 2 ama ortalar hep 17 olacak. Ayraçları tutturduğunuz yerle birlikte 17. Şu buraya geldiğinizde de 2 tane ilmek bakın böyle bıraktım ama şu ilmeğe kaydırma yaptım. Herhangi bir zincir çekmiyorsunuz. Hiçbir şey yok. Zincir çekmedim, döndüm, bir tane atladım. Ama şimdi burada bir tane atladıktan sonra hem buraya hem de bakın şu alttaki ilmeğe ikisini bir batacaksınız. Unutmayın. Şöyle batıp kaydırma yapacaksınız. Artık hep bu ilmekleri örerek gideceğiz. Şöyle ikisini bir alacağız. Hem tok hem de görünüm açısından çok güzel duruyor arkadaşlar. O yüzden bakın böyle bir de bu alttaki şunu ikisini bir alarak Alarak gidiyorum. Ama bu kısma geldiğinizde, yani hep başlangıç noktamızda artırma var. Ama buraya gelip döndükten sonra sadece sık iğne yaparak gideceğiz. Ama bakın sık iğne yaparken de bir püf noktası daha göstereceğim ben size. Şu artırmanın olduğu yere geliyorum bakın. Şu artırmanın olduğu yere geldiğinizde buraya battınız. Arkasındakini de aldınız. Ördünüz. Ama yanındakine battıktan sonra diğerine de batmanız gerek. Neden? Alttaki artırmanın kaybını yaşamamak için. Eğer batmazsanız ilmekler birbirine denk gelmez. Deneyebilirsiniz. Göreceksinizdir. Bakın burada iki ilmek var. Buna battınız. Diğer ilmeğe battınız, ördünüz. Ama bakın burada bir tane boşluk kaldı. Bunu nereye batacağız? Gene battığımız şu arkadaki ilmeğin aynı yerine tekrar batacağız. Bakın şeklimiz U şeklini alıyor. Şimdi ayracı burada çıkarıyorum gene. Şunu da örüyorum. Şimdi ayracı takıyorum. Bakın bu şekilde. Bu sefer ayracımızı önden. Bu ayraçlarda takılma olabilir. O yüzden de uç kısımlarını yakın. Uç kısımları sivri olmasın. Çünkü iplerinize takılabilir. Şimdi bunu bu şekilde bakın. Böyle tek tek örerek şu 17'nin olduğu yere geliyorum. Evet, ayracımı çıkardım. Hemen şuradan onu da ördüm ve ayracımı taktım. Tam buraya. Bakın ne yaptım? Şu iki tane ilmek sadece bunu ilmeğin içine batılacak. Şu bir taneye. Yani şunu aldım, ördüm. Sonra bunu aldım, battığım şu ilmeğe, baştakine bir daha batıyorum bakın. Ve ördüm. İlmek kaybımız artık yaşanmadı. Şimdi tek tek bakın buraya geldim. Bir tane ördüm. Yine burada bir artırmamız vardı. Hatırlıyorsunuz altta. Şimdi bunu ördüm. Bir. Buna battım. Aynı yere şuraya bir daha battım. Diğer ördüğüm ilmeğe 2. Tamam. Bunu ayarladık. Burası bitti. Şimdi tek tek Buraya kadar geliyorum. Şimdi burayı da bitirdim. Bakın böyle geldim. Şurada 2 tane kaldı. Gene kaydırma yaptım. Herhangi bir zincir çekmiyorsunuz. Hiçbir şey yok. Döndüm. Şunu örmedim. Şuraya kaydırma. Hemen şu yanına geldim. Buraya normal sık iğne. Bakın başlangıcımız burası. Artık artırmamıza başlayacağız gene. Dönüşte hep sık iğne ama buradan ipin olduğu yerden giderken artırma. Buna dikkat edin. O zaman kafanız asla karışmaz. Şimdi ben şu artırmanın gene olduğu yere kadar geliyorum. Neden? Altta 9 tane ilmek örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şu 7. Şimdi 8 ilmek yaptım. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Buraya da 2 tane batıyorum. Şöyle 1, şöyle 2. Aynı ilmeğin içerisine. Bu sefer şu ortadaki ilmeğimiz 2 tane olacak. Altta bir taneydi. Burada 1, şöyle 2. Bunun yanındaki ilmek 2. Şöyle 1 ve 2. Ne yaptım? Altta 2, 1, 2 iken burada da bir çift, 2 tek, bir çift. Altta bir çift, bir tek, bir çift. Üstte de bir çift, iki tek, bir çift. Şimdi şunu gene çıkarıyorum. Bakın böyle. Hemen 17'min olduğu yere bir tane battım. Gene ayracımı şöyle takıyorum. Ne yapacağım şimdi? 17'nin olduğu diğer ayraca kadar şöyle arkadan sık iğne yaparak. Şimdi burada bakın hemen şuraya 2 tane aynı ilmeğin içerisine 17'lerin yanına hep 2 2 batmamız gerekecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burası hep büyütülerek gidiliyor, yani 17'lerin yanı büyütülüyor. Yanına şöyle bir ve diğer yanına da bir tane. 2, 1, 1, yani bir çift yaptık. Bir tane tek, bir tane tek ama buraya çift. Yani burada uyguladığım işlemin aynısını burada yaptım. Burası da şimdi 8 tane öreceğim uca kadar. Ondan sonra da bunun üzerine sadece sık iğne gideceğim. Buraya kadar örüyorum. Evet, bakın burayı da 8 tane ördüm. Şurada gene 2 tane şöyle bıraktım. Şuradan aldım. Gene kaydırmamı yaptım, döndüm.
Şurayı bıraktım ve ikincisine gene kaydırmamı yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Burayı tek tek yapıyorum. Şu dönüşleri artık buraları hep tek tek yapacağınızı biliyorsunuz. Şu artırmanın oraya geldiğinizde de nasıl yapılacağını gösterdim. Bu dönüşleri artık düz geleceğinizi bildiğiniz için çekmeme gerek duymuyorum. Sadece artırma kısımlarını çekip göstermek istiyorum size. Yani şuraya batın. Bu bakın artırma kısmı burası. Ne yapıyorum? Döndüm. Battım. Şu battığım yere bir daha battım. Yani burayı bildiğiniz sürece çantanız çok güzel ilerler. Çünkü bunun aynısından bir tane daha öreceğiz. Gene şuraya bir, şuraya ikinci kez. Yanına bakın bunu ördük. Şuradan aldım, ördüm. Yanında buradan alıyorum. Ama şu battığım yere bir daha batıyorum. Artık bunu otomatik yapmaya başladığınızda daha rahat anlayacaksınız. Tabii şimdi ben ördüğüm için biraz karışık gelebilir ama elinize aldığınızda, yapmaya başladığınızda daha güzel anlarsınız. 17'nin yanına hep çift geleceğini, tersten örüleceğinde her zaman bir battığınız yere bir daha batmanız gerektiğini, yani o artırmaların olduğu kısımda bunu bildiğiniz zaman daha rahat yaparsınız. Şimdi bakın böyle tek tek gene buraya kadar geliyorum. Evet, düz geliyorum gene. Şu iki kez battığımız bu yerler biliyorsunuz. Bir battım, şu arkadaki battığım yere şöyle bir daha batıyorum. Burası tek tekti. Şurası 1 ve 2 düz gidiyoruz ya arkadaşlar, onun için. Bakın şuraya battım, ördüm. Yanındakine battım. Sonra battığım yere bir daha battım. Şimdi burayı da ördük. Kaç tane? 8, 9, 8 gittik. Şimdi bakın buraya gene geldim. Kaydırmamı yaptım, döndüm. Bir tane atladım. Şu ikincisinden gene böyle kaydırmamı yaptım. Şimdi burası 7 tane. 9, 8, 7 böyle gidiyor. Şimdi burada artırmamızı gene yapacağım.
7 tane bakın ördüm burada. Bu 7 taneden sonra şu 8.ye çift batıyorum gene aynı ilmeğin içine. Böyle artırdım. Yanına bir tane, diğer yanına bir tane ve onun yanına da bir tane. Ne yaptım bu sefer burayı? 2, 1, 2, 3 ama buraya da 17'nin yanına da çift. Altta bir tane ortaya arttırdım. 2, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2. Şimdi şu ayracımı çıkardım. Gene hemen şu 17'nin yanına gene taktık. Şimdi burayı tek tek gene diğer ayracımın olduğu kısma kadar örüyorum. Geldim şimdi buraya, bakın gene 1 ve 2 kez aynı ilmeğe battım. Ama yanına şöyle bir, onun yanına da bir tane, diğer yanına da bir tane tek tek sık iğne yaptım ama buraya iki kez. Şöyle bir, aynı ilmeğin içerisine 2. 2, 1, 1, 1, 2. Sonra tek tek yapıyorum arkadaşlar. Tek tek örüyorum sık iğnemi. Ta ki buraya kadar 7 tane yani. Uçta gene 2 ilmek bırakana kadar. Geldim buraya bakın. Gene hemen şuraya battım. Kaydırmamı yaptım, döndüm. Bir tane bıraktım. Tam buraya kaydırmamı yaptım ve burayı artık sık iğne. Dönüşler hep sık iğne. Gene şu artırmaların olduğu yere geldiğinizde arkadan gene gösterdiğim gibi artırmanızı yapmayı unutmayın. Artık onu göstermeme gerek olmadığını düşünüyorum. Anlamışsınızdır. Bakın buraya battınız, ördünüz. Artırmanın olduğu yer. Yanına battınız. Diğerinden gene aldığım, battığım yerden ördüm. Evet, böyle dönüşleri artık anladınız. Gösterdiğim gibi çiftlerin olduğu yere battınız, bir daha batacaksınız. İlmek kaybını yaşatmamak adına. Ben şimdi buraya kadar bakın örerek geliyorum.
Şimdi artırmalarımızı bitirdik. Ne yaptık? 1, 2, 3 tane şu arada artırmamızı yaptık. Bakın buraya geldim. Kaydırmamı yaptım. Şimdi dönüyorum. Gene burada bir tane bıraktım. Hemen şuraya tekrar kaydırmamı yaptım. Burada sadece arkadaşlar ayracın olduğu yere kadar sık iğne yaparak bakın böyle 11 tane sık iğne yaparak ta buraya kadar örüyoruz. Artırmamız burada. Bu dönüşümüzde artık artırmamız yok. Bakın şunu baz alın gene. Böyle tek tek şöyle sık iğne yaparak 11 tane burayı ördüm. Hemen şuraya 1 ve 2. 11'den sonra şuraya 2 tane battım. Gene ayracı çıkaracağım. Buraya kadar geleceğim. Öreceğim. Buraya da 2 kez batıp dümdüz geleceğiz arkadaşlar. Yani şurası da 11, şurası da 11 olacak. Buraya kadar geldim. Çıkardım ayracı. Burayı ördüm. Şöyle ayracımı hemen takıyorum. Hemen 17'nin bu yanına iki kez şöyle bir, şöyle iki kez 17'nin yanına battım. Şimdi tek tek. Burası da 11 tane olacak. Aynı bunun gibi şuraya kadar örüp geliyorum. Şu 10, şu da 11. Gene burada iki tane bıraktım. Hemen şuradan kaydırmamı yapıyorum. Dönüyorum. Şimdi bu sırayı düz öreceğiz. Ne yapıyorum gene? Kaydırmamı yaptım. Tek tek sık iğne yaparak buraya kadar böyle geliyorum. Şurayı unutmayın sakın. Buraya çift battığımız için arkadan buraya da çift batılacak. Şimdi bu şekilde geliyorum. Ondan sonra bir artırmamız daha var. Artırmalarımız devam edecek. Şimdi ne yaptım? Bakın böyle geldim. 11 artırdım. 11'in üzerine bir sık iğne yaptım. Şimdi buraya geldim gene. Hemen şuradan kaydırmamı yaptım. Döndüm.
Bir tane atladım. Gene şuraya bir kaydırma daha. Şimdi bundan sonrasında 10 tane sık iğne. Altta 11'di. Şimdi 10 tane sık iğne yaparak buraya kadar gelip gene artıracağız arkadaşlar. Tam bu 17'nin yanına çift batacağız gene. Burayı örüyorum 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 9, şöyle 10. Hemen şu yanına 17'nin ayracın olduğu yere 2 tane batıyorum. Sonra ayracı çıkarıyorum. Buraya kadar geleceğim. Buraya da 2 tane batıp 10 tane de buraya öreceğim. Bakın buraya geldim. Şimdi ayracımı çıkardım. Şöyle ördüm. Şimdi burayı da bakın tam buraya da 2 tane ayracın yanına hemen battım. Şimdi tek tek burayı da 10 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 1, şöyle 2, 9 ve 10. 10 tane ördüm. Hemen şuraya kaydırmamı gene yaptım. Dönüyorum. Bir tane atlıyorum. Gene kaydırmamı yapıyorum. Ve burayı buradan başlayarak buraya kadar sık iğne yaparak gene unutmayın şu artırmanın olduğu yere şu arkadan da bir tane batarak gidiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki artırmamıza. Evet. Şimdi buraya kadar bakın altta bir 11 yaptık, sonra 10 yaptık. Ne yaptık? Sık iğne yaptım. Buraya kadar geldim.